Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize şöyle buyurdu. Bütün duaların anlamını içine alan şu cümlelerle dua et. Şöyle söyle: Allah'ım, halde ve gelecekte bildiğim ve bilmediğim bütün iyilikleri senden isterim. Bildiğim ve bilmediğim halde ve gelecekteki bütün kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, cenneti ve cennete götürecek söz ve işleri senden isterim. Cehennemden ve cehenneme sürükleyecek söz ve davranışlardan sana sığınırım. Allah'ım, kulun ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin senden istediği bütün hayır ve iyilikleri ben de senden isterim. Onun sana sığınıp iltica ettiği her türlü kötülükten ben de sana sığınırım. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonu hayırla bitsin. Bunu senden, senin sonsuz merhametinden dilerim. Ey merhametlilerin en merhametlisi, İbn-i Mace.